Bizim en çok korktuğumuz güneşin ultraviyole ışınları. Şimdi güneşin parlaklığı hiç önemli değil. Parlak bir ışığa bakmış gibi olursunuz. Çok fazla fark etmez. E, tabii gözünüzü rahatsız eder. Rahatsızlık vermesi ayrı bir konu. E, kırışıklıklar yapar, gözde e, estetik problemler yapar ama güneşte göremediğiniz ultraviyole ışınları var. O ışınları kesmenin en direkt yolu da güneş gözlüğü kullanmaktır. Ancak güneş gözlüklerini kullanırken de uyaralım e, insanlarımızı. Güneş gözlüklerinin e, ultraviyole engelleyici özellikleri çok önemlidir. Onların mutlaka bulunması lazım. E, gözlük alınan yerlerden optikçi dediğimiz yani optisyenlerden bunun temin edilmesi lazım. E, marketlerden, oyuncakçılardan veya işte e, so, seyyar satıcılardan alınan e, bu gözlüklerde problem çıkabilir. Onun için sağlıklı olmayabilir. Ultraviyole geçirgenliği yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz ultraviyoleyi geçirmeyen camları tercih etmesi lazım e, vatandaşlarımızın, hastalarımızın. Ee, onun dışında tabii hani güneşli havalarda elbette çok fazla dışarıya çıkılmasını biz de istemiyoruz. Başka sağlık problemleri de yaratıyor. E, şapka mutlaka takılmalı. Siperlikli şapkalar çocuklarda. Çocuklarımıza mutlaka bir şapka gözlük kombinasyonu yapalım. Hem güneşten korusun, hem ciltlerini korusun, hem başlarını korusun. Bu da önemli bir şey. E, alerjik durumu olan hastalarımız var yazın. Çok sıkıntılı olanlar. Onların da e, özellikle gündüz vakitlerinde, çiçeklerin açtığı dönemlerde e, pek fazla böyle e, yeşillikli, böyle kırsal kesimde veya böyle işte e, mesire yerlerinde bulunmamasını tavsiye ediyoruz. E, gözü bol bol soğuk suyla yıkamak iyidir. Gözün içindeki bütün o tozları rahatlatır. E, göz kızarıklığı olan hastalarımız var. Kronik göz yorgunluğu olan hastalarımız var. Gözleri kızaran, bilgisayara bağlı, işte çalışmaya bağlı veya güneşe bağlı. Bunlarda da gözyaşı damlalarıyla destek oluyoruz hastalarımıza. Ee, yazın temel hastalıkları genelde bunlar. Bir de tabii yazın e, boşluk olduğu için, çoğu insan tatilde olduğu için e, birçok operasyonu da yazın gerçekleştiriyoruz. E, hem lazer operasyonları olsun, hem akıllı mercekler olsun. Yoğunlukla bunlar kliniğimizde yapılan şeyler. E, intralase sistemi dediğimiz bir sistemle de e, keratokonus tedavisine başladık. Çoktandır da yapıyoruz Kahramanmaraş'ta. Yani bunlar ilk şeyler, bunlar yapılan şeyler ama tabii malum biliyorsunuz bunlar kulaktan kulağa duyulan şeyler. <laughs> Genellikle çoğu zaman böyle halkımıza bu şekilde e, ulaşamıyoruz. E, ancak şunu bilsinler ki e, Megagöz'de, Megapark Hastanesi'nde e, herhangi bir yapılmayan bir tanısı konulmayan bir hastalık yok. Yapılmayan bir tedavi de e, neredeyse yoktur.